Haydi bakalım yine bir Devour bölümünde. Tipi değişmeyeceğim ya.
Harbi mi?
Ha, kalsın. Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Çağrı seversin sen Asyalı.
Kanka şu an dur karakter arıyorum. Ben, ben bebe olacağım ya.
<laughs>
<laughs>
Evet. Oyuncu çarpışmalarını kapalı yapalım çünkü benim götüm yemedi dünden sonra beyler. <chuckles> Ozi bak.
Skelleri mi kapattın?
Aynen. Çarpışmaları kapattım. Bir de şey diyeceğim. Ozi oyunun haritanın içinde e, güller falan var. Kırmızı güller. Onları topla kanka. İşte skin falan veriyor.
Tamam kanki. Denk gelirsem alacağım.
Bak bir tane şurada vardı aslında. Şuralarda bir yerlerde vardı. Şuralarda. Ben aldığım için göremiyorum.
Bende de çıkmıyor. Dur denk gelirsem alırım ben.
Bak bir tane şurada vardı. Bak ben sana gel göstereyim. Onun yerini biliyorum. Şeyi alayım.
Nereye gittin lan?
Şeye doğru gel. Aynı alana doğru.
Hah geldim. Berko burada mısın?
Buradayım.
Bak kanka şurada var bir tane. Şurada vardı.
Ha tamam lan. Ben hiç almayı denemedim. Saksı da ekili ya. Neyse başlıyoruz mu loot'a?
Aynen. Aynen loot'a başlayalım.
Aynen.
Yine on tane benzin deposu beyler. Benim karakter ukulele çalıyormuş. Şişkoymuş.
Hmm.
Ve hala bakirmiş. <chuckles>
<laughs>
Keçiler gitti beyler. Yusuf'u.
Kanka Yusuf niye gitti tam ben anlamadım ya.
Kanka onun World War Z'si iniyordu. Şimdi bizde oyun girse bizden sonra World War Z gelemeyecekti çünkü.
Ha.
O yüzden.
Hmm.
Bodrum enaktarı kimde beyler?
De.
Aç kirve. Speedrun yapıyorum ben.
Ben de.
Karının dibine kadar geldim ha.
Ozi gül olayını anladın değil mi kanka?
Anladım. Anladım kanki.
Haritada işte gireceğin çıkacağın odaların hepsinde var kanka.
Denk gelirsem alacağım.
İlk başta ne topluyoruz? Benzin deposu toplayalım değil mi?
Kanka ben ne gör ne görürsem hemen götürüyorum.
Aynen kanka. Ben... Kanka samanları bence götürmeyin.
Aynen aynen.
Medikleri de götürmeyin.
Tamam. Ulan hep de saman taşımıştım.
Oğlum korktum lan.
<laughs> Selam.
<laughs>
Baba ne haber?
Oo.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Aa, medik var. Medik götürmüyoruz mu?
Ya götür şey.
Yok kanka medikleri götürmeyin aynen.
Aa, çiçek.
Berko sen de topla lan çiçekleri.
Ben topladım oğlum çiçekleri.
Anahtar buldum.
Beyler burada dört tane daha benzinlik lazım.
Geliyor bir tane benzin.
Medik var burada.
I need a med.
Ah, bir tane buldum benzin. Şu parlaklığı bir açayım ya. Yine bir şey göremiyorum.
Ananı s- Oğlum altıma sıçtım be.
Ananı sikeyim.
Beyler keçi aldım ben bir tane. Sunak alanına koyuyorum.
Koy kanka.
Yakıyorum şu anda.
Yakma yakma.
Şaka yaptım lan.
Benzin yeter mi? Başlayalım mı keçilere?
Baba bir tane daha benzin getiriyorum.
Bakayım kaç tane var? üç, altı. Senin getireceğine dokuz olacak. Bir tane daha lazım. Ben dönüp arıyorum.
Oğlum her yere girdiğimizde bas vuruyor ha. Güzel sekiz yüz sekiz kanka.
Ne?
Güzel sekiz yüz sekiz diyorum kanka. Güzel vuruyor bas.
Ananı. Unutmuşum bu küçük ibneleri ya. Oğlum biz keçi de yakmadık. Bu Junior'lar nasıl spawn oldu?
Kanka onlar başlıyor. Aa karı burada beyler.
Kanka yukarı katta da keçiler var. Açayım mı?
Aç aç. Oğlum ben bir sürü anahtar buldum ha.
Ha, tavan arası kafesi anahtarına ihtiyacınız var diyor.
Beyler ben keçi buldum şu anda.
Ben benzin arıyorum ya. Bir tane benzinimiz eksik. Aa, buldum benzini.
Tamam.
Tamam şimdi keçi toplayalım.
Ben benim elimde var bir tane beyler. Şu an bir tane birinizin benzin bulması lazım sadece.
Tamam.
Ben buldum.
Şey keçi. Keçi buldun mu keçi?
Benzin buldum. Benzin getiriyorum. Son benzinimiz.
Keçi var burada. Keçi, keçi var burada. Keçi var burada. Keçi var burada. Al.
Nerede nerede?
Burada burada burada. Önündeyim şu anda.
Kanka benim elim dolu. Ben çıkacağım.
Ha, ben kovalıyorum şu anda. Saman bulsanıza beyler.
Gel.
Şimdi gelirken saman alıp gel geleceğim geri.
Tamam.
<coughs>
Ben kovalıyorum şu anda keçiyi kanka, sıkıntı yok.
Üst katta mı keçi? Ben de saman aldım.
Yok kanka yok. Bu televizyon var ya, mavi televizyon bak şurada. Aynalının karşısındaki girişin orada kanka.
Ayin alanının girişindeki.
iki, dört,
Ya keçiyi dışarı çıkarttım şu anda. Bak keçi dışarıda şu an bak.
tam on tane. Okey.
Tamam aldım.
Ya, Ozi gel yak kanka keçileri, başla şimdi.
Öyle mi? Tamam.
Aynen Berko aldı. Yak kanka bu keçiyi buradaki. Uuu.
Evet. Satanist partisi.
Kokoreçimiz hayırlı olsun beyler.
Ohoho! Lan!
Satanist partisi.
Oğlum ne çabuk.
Yak yak. Yakıyorum. Beyler bu ikinci kokoreç iki porsiyon oldu. Ozi ile biz anca yeter zaten.
Kanka bugün de canım bir kokoreç çekti var ya.
Ay baba yiyek ya.
Ama böyle iri kesilmiş olacak.
Geldi.
Kaçın topuk. Saman alın giderken.
Çok doğru söyledin.
Karı şu an ormana kaçtı beyler.
Lan bu girişte saman varmış.
Şimdi yine iki kişi aldım abi.
Beyler. Beyler bir şey diyeceğim.
Hı.
E, oyunda bir tane bug var, tamam mı? Şimdi e, aynalının orada bir tane kafes var böyle yerden yükseltmeli. Oraya çıkınca karı sana bulaşamıyor, tamam mı?
Hı hı.
Onu dene onu denedim kanka, olmadı amına koyayım.
Kanka o yüzde
Karı yakaladım.
Aa ölmüşsün lan.
aynen yüzde elli.
He.
Dur geliyorum yanına.
Dur dur ben aynı alana geliyorum.
Kanka yakınındayım. Ama
Karı burada kanka. Karı burada.
ha tamam.
Aynen. Ben aynı alana geliyorum kanka.
Tamam.
Karıyı bir e, bir posta attırdık karıya.
Biz biz de keçi alıp gelek.
Aynen. Yo beni kaldırım.
Bulabilirsek.
Yo yo beni almanız lazım şu anda.
Geleyim mi seni kaldırmaya?
Ben aynı alanındayım beyler, haberiniz olsun.
Şey,
Ben, <laughs> belki kokoreç yersem kendime gelirim. <laughs>
Kanka geliyorum, medkit aldım.
Tamam. Aynalığında bir tane var herhalde. Bir tane var şu anda.
Bekle kanka.
Pezevenk karı ya. Bak şuraya çıktı işte. Almaması lazım beni.
Ha, işe yaramadı ha.
Aynen.
Oğlum hiç keçi yok la etrafta.
Ben de hiç denk gelmedim ya. Kanka tavan arasında kafes var. Keçiler vardı içinde.
Onun anahtar lazım.
Aynen.
Karı kapının önünde, dikkat et.
La yakmayın abi, yakmayın ya.
O ne biçim bağırma. Au.
Oğlum niye yaktınız lan?
Ses telleri koptu. Sağır oldum lan.
Abi çok fena bağırıyor lan.
Sikim. Boş.
Ananı sikeyim.
Oğlum nerede?
<laughs> Karı geliyor. Karı geliyor. Karı geliyor. Ya beyler bu karı yine aldı beni ya.
<laughs>
Ya. Oğlum bu sakin değil mi şu an ya?
Evet şu an sakin olması gerek.
Oğlum ikinci postayı da bana attı şu an ha bu.
Kanka zorluğu şey ayarlamış olabilir miyiz yüksek?
Her yaktığımda yok yok her her yaktığımda her yaktığımda rage atıyor kanka.
Yok yok normalde de. Kanka sana bir şey diyeyim bak, yemin ediyorum sana. Oyunda saldırma olsa Kur'an çarpsın boğazını deşeceğim karının da.
<laughs>
Bak şu an ana girişte kanka. Ana girişte karı.
Karı yanında geldim de medkitle geri döndüm.
Kanka dön sen, dön dön, bir şey olmaz.
<gasps> Ananı.
Ben şu an... <laughs>
Bekle orada dur.
Tamam tamam. Medkit önündeyim şu an ben.
Elimde var dur kanka.
He, he tamam. Ya tribe soktu bizi ya.
<laughs>
Allah Allah.
Kanka keçiler dışarıda olabilir mi?
Aynen baba, üst katların her yerine baktım yok yani.
Bana saman lazım.
Gezek mi dışarıyı?
Ben dışarıdayım şu an. Yok abi dışarıda da yok.
Ee, bakayım kafes. Kiler, kiler var beyler. Kiler neresi?
Aşağıda. Bodrum'da.
Tamam açıyorum orayı ben. Orada var bir tane.
Kanka bak burada.
Buldun mu?
Al o keçiyi kanka. Tavan arasını, tavan arasını açıyorum.
What's this?
Yakmayalım dur.
Aldım kanka ben bunu.
Tamam tamam. Elinde kalsın ya da şeye koy. Ee, o aynen içine koy kanka, yakma ama.
Su içine koyayım mı?
Ay. Yürü git lan. Öl amına. Keçileri takip et, takip et, takip et, takip et.
Kanka onlar delikten falan giriyorlar.
Ana kayboldular lan.
Aynen. Oyun odası anahtarı olan var mı?
Yok açmışım.
Kanka oyun odası değil de ben çatı katında şey gördüm.
Yok bu kanka
Kafes içinde bir sürü keçi var.
Onu bıraktı Çağrı.
Ha, ona rağmen yok lan.
Ne yok? Ne yok?
Şimdi dağılmışlardı kanka.
Çatıdaki çatıdaki kafesi de açmışsın kanka. Ana.
Oğlum keçi var önümde, samana gelmiyor lan. Diğer ben keçi aldım.
Nerede? Nerede?
Ben de şu an bir tanesi. Aldım ya.
Ses duydum da sende. Sesim iyi mi?
İyi iyi.
Nerede? Ha burada. Buldum, bir tane daha keçi buldum.
Yan lan. Yan lan piç.
Ah bir tane.
Aa keçi. Ana gir. Al, al, al kanka onu aynen. Tamam Berko bulma bulma bulma. Dur.
Aldım elimde moruk.
Keçi aldın mı sen?
Tamam dört tane yakarız arda arda kanka. Bir tane de içinde var. Sonra son bölüme başlarız işte.
Berko ayın alanına gelsene kanka.
Geliyorum.
Keçi yok değil mi sende?
Var baba.
Hayda birimizin eli boş olması lazımdı lan.
Kanka şöyle yapalım. Şimdi ben bu keçiyi bırakayım.
Dur dur bak ben halledeceğim kanka orayı. Buradaki saman var ya, samanın önüne koyacağım. Gelsin Berko.
Tamam.
Bak şimdi Berko. Ben şimdi keçiyi bırakacağım. Saman alacağım. Saman atacağım önüne. O samanı yerken bunu yakacağım. Sen keçiyi koyacaksın. Elimiz boş kalacak, tamam mı?
Tamam.
Yakıyorum ben.
Okey.
Yak kanka, ben keçinin başındayım, bir yere gidemez.
Tamam.
<laughs>
Oğlum o zaman
Aldım keçiyi. Gelme.
karının sesi geliyor.
Gelme, gelme. Gelme amına koyayım. Yak baba.
Koydum.
Yak baba, yak baba.
Tamam, koruyun beni.
Lan keçi gidiyor amına koyayım. Ben koymuştum.
Tut tut.
Tamam tuttum tuttum tuttum. Tamam tuttum keçiyi.
Kanka ben de koyuyorum şimdi. Berko yaksana şu.
Koy kanka. En son ben koyacağım, koy.
Geliyor.
Karı geliyor, dikkat edin. Oğlum nasıl?
Bak Ozi, Ozi koysun.
Ormana gel çök.
Yakmam, yakmayalım.
Tamam. Oğlum o zaman keçi bulamayacağız ki.
Niye oğlum?
Kanka üç ben ko- Aha geldi karı. Kaçın beyler. Ben ko- koyup kaçacağım.
Koy kaç kanka, koy kaç.
Keçiyi koydum, kaçıyorum.
Şey.
Kızım.
Beyler bu karı benden bir şey mi istiyor özel olarak?
Oğlum kapıyı üstüme kapattın.
Bak keçi keçi. Pardon.
<laughs> Kanka bu karı beni aldı şu an.
Geleyim mi kurtarmaya?
Yok yok kanka ben aynı alana geçiyorum şimdi.
Lan çok yakından geliyor sesi bir de ya.
Orospu karıyı. Şu an hala beni taşıyor kanka. Beni tavan arasına çıkarttı şu anda.
Yuh.
Aynen. Orospu çocuğu öldüreceğim.
Aa, Allah'tan o sonuncuyu yakmadık.
Orospu bak.
Ber
Neredesin?
Karı şu an böyle tavan arasında, haberiniz olsun.
Çağrı sen medkit'e doğru git.
Kanka şu an tavan arasında karı iniyor şu anda.
Bende keçi var, bende keçi var.
Tamam kanka tamam, sıkıntı yok. Ozi şimdi ben
Ozi git onu yak kanka, bunu koyalım.
çıldırmasın.
Kanka bence şey yapalım bak. Üçümüz de birer tane elimize alıp gidip işi bitirelim.
dokuz olacak kanka, daha çok çıldıracak.
Ee, kanka şöyle bak, içindeki yedinci. Bak altı tane yaktık.
Tamam.
İçindeki yedinci.
sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on. Her birimizde bir tane daha olsa oyun bitiyor zaten.
Aa tamam. Okey.
Kaldırın beni.
O zaman Ozi sen şu çağrıyla uğraş.
Ben ben kaldırdım.
Kanka Çağrı'yı kaldırdım ben.
Tamam. Çağrıyla uğraş. O zaman herkes dikkatli oynasın abi. Kaptırmayalım kendimizi.
Kanka şu an Çağrı'yla ben birer birer keçi bulduk mu oyun bitiyor.
Aa keçi buldum lan.
Nerede lan Helal.
Keçi buldum lan.
Kanka çok sinirli şu an bak.
E, oyun istiyor abisi.
<laughs> O istiyor abi aynen.
<gasps> Geldi.
Geldi.
Yaktım. Yaktım, kaç.
Kaç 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 kaç.
Ben aynı alana geliyorum beyler.
Aynı alanda kanka.
Ben evin içine kaçtım.
Aynı alanda mı karı şu an?
E, aynı alanın önündeki ananı sikim ne oluyor lan?
Ya karı yine beni aldı ya. Ya beyler ne oldu?
Aynı alanının önündeki mesire alanında kanka.
Aldı kanka beni sen, sen diyene kadar.
Harbi.
Keçi orada, keçi orada aynı alanın önündeki samanlıkta.
Kanka karıyı seni almış götürürken gördüm ya.
Kanka keçiyi alın, çabuk keçiyi alın.
Nerede keçi söyle bana.
Benim elimde bu.
Kanka aynı alanın orada yani önünde e, samanlık var ya, kafesin orada. Kafesin orada.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum.
Götü yiyorsa, götü yiyorsa Türkiye'de yapsın aynısını amına koyayım.
Takip et kanka keçiyi sen.
Bak nasıl öldürüyorum.
Ee, Ozi eline alırsa keçiyi seni kim kaldıracak dayı?
Kanka siz yakın keçiyi. Bak orada samanlığın önüne atın keçiyi kanka.
Berko şurada medkit var kanka. Sen bu keçinin başında dur. Ben gidip Çağrı'yı alayım.
Dur dur.
Tamam, kanka o kaç. Aa geldi çağrı zaten hadi.
Ben aynı alana geliyorum beyler. Sıkıntı yok. Siz takılın. Ben ezberledim evi artık amına koyayım.
Abi beni tek bırakmayın, ben çok korkuyorum. Ben şu an ecele
Korkunun, korkunun ecele faydası yok.
Çağrı dur kanka, gitme bir yere.
<chuckles>
Tamam. Korkunun efele faydası yok.
<laughs>
Lan şunun üstüne çıkabilsek ne güzel olurdu.
Bak.
Beyler buldunuz mu siz keçiyi?
Keçi burada kanka. Önümde dolaşıyor.
Bir keçi daha lazım şu an bize. Ee, benim elim boş. Çağrı seni ananı.
Alıyorum. Aldım keçiyi, koş.
Nerede?
Yak baba keçiyi.
Kanka son bir tane kalacak. Yakmayın keçileri.
Tamam ben şu an kendimi önde duruyorum. Siper ettim.
Ama keçi var sende kanka. Ozi'nin bu keçiyi yakıp senin o keçiyi koyman lazım. Sonra kendini siper et amına koyayım.
Doğru. Amına koyayım. Geldi.
Yak baba.
Oğlum arkamda çit vardı. Geri geri gelemedim. O yüzden
Yak yak Ozi yak yak. Az siktir.
aldı beni. Kanka ben ışık ışık tuttum karıya.
Ozi'yi aldı. Bende de keçi var. Çağrı sende de keçi var moruk.
Kanka hepsini yakarsanız dokuz ediyor. Bir keçi kalıyor.
Berko koy keçiyi kanka.
Tamam bunu koyalım. Koyacağım aynen yak şunu ya.
Saman var mı burada? Varmış amına koyayım. Oh.
Hadi be kardeşim.
Oğlum var ya, karıya ışığı tuttum. Geri geri gidiyordum. Arkamda çit vardı. Daha fazla geri gidemedim. Karı yaklaştı, aldı beni.
Beyler ben bu keçiyi de aldım.
Tamam. Ben Ozi'yi kaldırmaya gideyim. Medik.
Kanka karı burada geziyor.
Ozi en yakın, en yakın, en yakın medik, medikit merkezine git.
Bence buraya gelme seni.
Ananı
Kanka şu an...
Kanka.
sikeyim. Oo.
Ne oldu lan?
Abi direkt önüme çıktı.
Aha, Çağrı tek mi kaldı?
Ee,
Niye çıkamıyorum lan ben bu merdivenden?
Bek.
ee. Karı üst katta.
Karı nerede?
Ben de üst katta.
Ananı sikeyim önümdeymiş.
Yok Bodrum'da, Bodrum'da. Abi.
Lan dur hareket etme.
Tamam. Ozi neredesin?
Kanka ben Medkit'in yanına gidiyorum.
Tamam. Ananı sikeyim. Hoş.
Şu an dışarıdayım kanka. Oyuna başladığımız yerdeyim. Karı çok yakında, dikkat et. Medkit bankın üstünde.
Aha keçi buldum bir tane daha.
Çağrı ayakta mısın?
Ayaktayım ayaktayım kanka.
Herkes ayakta. Bir tane orada var, bir çağrıda var, bir tane mi keçi kalıyor?
Bir tane keçi kaldı beyler.
Bir tane değil lan, zaten sekiz tane yakmışız.
Beyler bak yine rage at.
iki taneyle tamam oluyor.
Şu an hayır hayır bir tane ben bir tanesini koydum kanka. Koydum bir tanesini. Bir tane keçi bulun çabuk, bir tane keçi bulun beyler çabuk çabuk. Bu keçiyi yakıp keçi buluyoruz hep beraber.
Ananı sikeyim geldi, geldi. Medik Var mı burada?
Var var.
Yakma lan yakma.
Bıra- bırakın beni götürsün karı kanka.
Yakma yakma yakma.
Ya dur oğlum dur.
Bir tane elimize alalım. Ya Çağrı oyunu var ya harbiden sikip atıyorum kanka.
Lan oğlum oğlum. Lan oğlum gelecek karı gelecek alacak bizi amına.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Karı beni çok uzağa götürdü. Bak fırsatınız var şu anda, arayın.
Kanka vallahi şu an siktin oyunu Çağrı. Kaybettiysek senin yüzünden dayı. Allah sana. Aa burada bir yerde keçi.
Kanka karı çatı arasında. Şu an aramanın tam vakti. Arayın keçiyi.
Burada bir yerde geliyor sesi lan.
Karı aşağı geliyor. Aşağı geliyor karı, dikkat edin.
Harbi.
Nerede lan keçi?
Bak burada mı eğiliyor? Burada bir yerde mi eğiliyor? Üst katta mı lan yoksa?
Ben de geleceğim size doğru şimdi.
Çağrı bu Bodrum'un üst katında ya. Kanka. Anladım içmesi çocuğu. Ozi oralarda şey var mı?
Medkit mi?
Ananı sikeyim. Evet.
Kanka şu an Medkit'in yanındayım.
Lan.
Ozi sana geliyorum.
Ben, ben Ozi'deyim.
Gel kanka.
Ben Ozi'deyim. Oğlum flash'ım bitti bak flash'ım bitti.
Tamam.
Ozi nerede?
Beyler yan yana gezmeyelim.
Yan yana gezersek daha iyi kanka. Tek seferde yakalamasın karı. Tamam beyler şimdi tamam.
Tamam o zaman devam hadi.
Tamam üçümüz şu an tamam dur dur. Bir tane keçi kaldı. Yan yana kalın beyler.
Beyler keçinin sesini aşağıda duydum ben.
Ka
Oyun odası anahtarı kimde? Burada burada.
Ananı sikeyim.
Oyun odası anahtarı kimde?
Nerede?
Oyun odası anahtarı kimde?
Ben de değil.
Ben de.
Berko seni mi kaptı?
Bekle geliyorum kanka. Evet.
K, K'ye bassanıza beyler. K, K.
Benim peşimde, beni kapmak üzere. Kanka ben de... Oyun odası bendeymiş lan.
Aç şunu kanka aç gel gel gel. Keçiyi bulduk.
Neredesin sen?
Gel üst, üstteyim kanka. Daha demin Yusuf kaldır şey Berko'yu kaldırdığımız yerdeyim.
Tamam bekle geliyorum. Ananı.
Gel.
Tuttu beni karı.
Neredesin?
Ben neredeyim oğlum?
Ee, yukarı çıkan merdivende tuttu.
Simsiyah bir karanlığın içindeyim.
Oğlum yüzüne ışık da tutuyorum karı. Yine tutuyor beni ya, anlamadım.
Beni kim kaldırdı lan?
Neredesin Ozi? Ben kaldırdım ben.
Kanka ben şu anda şeydeyim. Oyuna başladığımız yerdeyim ama karı da burada. Yok şeydeyim. Sunağın girişinde kafesin oradayım. Karı eve girdi.
En, en yakın medkit'e git kanka. En yakın medkit'e git.
Bakıyorum haritada şu an göremiyorum.
Oyun odası anahtarına ihtiyacımız var beyler.
Ben de. Bakayım sunağın orada medkit var mıydı?
Aldı beni orospu çocuğu.
Puh.
Geliyor.
Of ya. Of.
Berko ayaktasın değil mi?
Evet de öleceğim birazdan.
<clears throat>
Evet.
Kanka ben şu an Medkit'in önündeyim, haberin olsun.
Harbi mi?
Aynen.
Ben de şu an Medkit'e geldim.
Ana girişin oradayım ben kanka. Evin ana giriş kapısının oradayım. Karı arkanda.
Seni kaldırırken öldüm lan.
Ben Ozi'ye gidiyorum. Ozi.
Kanka Medkit'in önündeyim.
Ozi çabuk kalk kanka.
<clears throat> Kanka beni götür oraya.
Gel. Amına kodum siktir git lan.
Karı, karı üst katta kanka, ikinci katta. Nerede lan? Bodrum'da, Bodrum'da, karı Bodrum'da.
Samanlık yok mu ya? Samanlık yok mu?
Kanka yolda buluruz ya. Seni kaybettim.
Ya. Kanka sıkıntı yok.
Beni kal, ben, bana gelmeyin. Ben çok tersim. Bir de şeyim yok.
Aldı beni. Aldı beni.
Kanka bana tarif et.
Kanka o Berko'yu kaldırdığımız yerin hemen karşısında kapalı bir oda var. Orası işte kanka.
Tamam girdim. Şey burada, keçi burada ama bende şey yok. Saman yok.
Ha işte saman. Aynen. Karı şu an tavan arasında Ozi. Hızlı davran kanka.
Hah buldum saman. Saman buldum oğlum.
Tamam. Kanka yetiş. Karı şu an rage atıyor bak.
Oğlum keçiyi bulamıyorum.
Tavan arasında.
Ben Medkit'in yanındayım.
Saman buldum. Keçiyi aldım.
Çağrı gel, burada iki tane medkit var.
Koş kanka.
Keçiyi aldım.
Aynı alanına koş kanka. Aynı alanına koş.
Kanka şu an Ozi'deki stres seviyesi var ya amına koyayım.
Hadi lan Ozi.
Amına amına.
<laughs>
<laughs>
Ya işte keçi oradaydı amına koyayım işte. Fuck.
Ah. <coughs>
Tüh, Allah kahretmesin ya.
Ama kanka dokuz tane yakmışız yani. Şu an hard'daydık yani ya.
Harbiden bu nedir ya?
<laughs>
Oyunu kazanamayalım diye yapmışlar. Primimizi düşürmek için yapmışlar amına koyayım.
Harbi abi bu neydi ya?
Ben kulaklığın yarısını kapatıp öyle oynadım kanka tüm oyunu, biliyor musun? Çok korktum.
Easy as pie.
Lan niye? Mikrofon ne oluyor lan?
Bekle ayar yapıyorum.